Herkese günaydın. Benim güzel kızlarıma bakın. Diyorlar, üzülüyorum. Çok tatlı. Evet, güneşe aldanmış olabilirim. beş liralık ruj deneyeceğim. Mükemmel bir diziydi. Aralığın on sekizinci gününden herkese günaydın. on sekiz gün. Şaka gibi. Sona doğru yaklaşıyoruz. <laughs> Hemen ben hazırlandım tabii. Işıkları böyle aça aça e, gidelim. Benim güzel kızlarıma bakın. Ya bunlar burada mama yiyormuş. Yine camı mahvetmişler. Ya. Ya yiyeceğim ben sizi ya. Neyse camı temizlerim ya, ne olacak. Her gün cam siliyorum. Evet, onları biraz rahatsız etmiş olabilirim ama yani şu an mesela geldiler ve gittiler. Ama ne yapayım, hemen hemen kahvemi yapıp çıkacağım. Hızlı bir şekilde hemen takvim açılımını yapalım. Söz konusu güzel kızlarım. Ya gelip gidiyorlar, üzülüyorum. Neyse hızlıca hemen kahve takvimini açalım. Yani aradan çıksın. Şöyle on sekizinci gündeyiz. on sekiz. Ya bazen arada bir bakıyorum yani yanlış mı açıyorum, ne çabuk zaman geçti diye ama on sekiz olduk. Aa, farklı bir renk çıktı. Ne bu? Dekafeinato. Dekafeinato. <laughs> Kafeinsiz kahve çıktı galiba. Şöyle. Kafeinsiz kahve çıkmış olabilir. Çünkü ne bileyim, dekafein hani kafeinsiz demek.
Tonight is the night, yani geçen gece akşamdan bahsediyor.
Yani bence <laughs> kafeinsiz bir Kolombiya kahvesi çıktı. Hemen yapalım. Şimdi bu kahveye nasıl bir bardak? Mavi de hiç yok ya. Bu lacivert. Şöyle. Aa, buldum galiba. Dur. Gerçekten buldum. <laughs> Şaka gibi. Bu şaka mı? Yani bu kahve için yapmışlar bakın bu bardağı. Artık kaçmıyorlar.
Evet, az önce kahve deneyecektim ve kuş geldi. Tam da böyle oraya koydum. Ve az önce izlediğiniz görsel aslında kendimi çekecekken hemen böyle yavaş yavaş ön kameraya çevirdim. Ve güzel kızlarımdan bir tanesini yakın gördünüz. Evet. Şimdi kahvemizi deneyebiliriz bu e, muhteşem bilgiyi edindikten sonra. Hmm. Kesinlikle tarçın tadı alıyorum hafiften. Yani tarçın kabuğu tadı alıyorum. Hafif, çok hafif. Ama bir de bir yandan şey tadı var. Hmm, böyle bu arada yine geldi. Artık korkmuyorlar benden. Aa. <laughs> Tıkır tıkır sesler geliyorsa onların yemek sesidir kuvvetli ihtimal. Onu söyleyecektim. Böyle yani küf değil aslında ama küf yani böyle odunun, e, odunsuluğun böyle yaymış olduğu böyle bir koku olur ya, küf gibi ama odun küfü gibi. Anlatamayacağım ama herhalde. Onun gibi bir tat alıyor ama rahatsız edici bir tat değil. Şimdi sütle deneyeceğim. Sütüm oldu zaten hemen. Şöyle bir ekleyelim. Sütle evet çok çok daha iyi. Çok daha iyi hatta. Güzel bir tat. Şimdi hızlı bir şekilde hemen e, çikolata takvimimizi <laughs> açalım. Bakalım bizi nasıl şaşırtacak. Hiç zannetmiyorum ama olsun. Şöyle on sekizdeyiz. Çok tatlı. Hemen bakalım. Ne çık? Ya. Ya hayır yani bak tamam aynı çık. Ya aynı çık ama yani hiç sevmediğimden de çıkma ya. Yani bu yani neyse. Sinirim bozuluyor ya. Çok güzel. Aa, yine bizim güneşimiz geldi mi? Bu arada makyajımı yakından. <laughs> Yani makyajımı ben hep fix makyajım var zaten. Hep aynı makyajı yapıyorum.
Ay, çok güzel. Gerçekten. Ve <clears throat> kafeinsiz olması ayrı güzel. Aslında bir şey değil mi? Kafeinsiz şöyle yapalım. Kafeinsiz bir alternatif olarak güzel bir kahve. O yüzden bunu işaretleyelim. Olarak alternatif. Bir yıldız atalım. Çok güzel ama. Bugün motorla mı gitsek acaba? Bak evet. Bugün motorla gideyim ya. Akşam spora da gideceğim hem. Eve gelirim. Güzel olur. Kendime gelirim. Yani az önce doldurdum şurayı. Bitirmişler. Mısırdan koyuyorum bazen. Çok seviyorlar bu mısır. Şöyle koyalım. Yesinler bakalım benim güzel kızlarım. Evet hazırım. Montumu giyip çıkacağım. Evet, şimdi erkenden çıkacağım. Ya erken dediğimde bir yarım saat falan var. Yani kırk dakika falan var. O kadar sürmez aslında gitmem ama motorla gideceğim için birazcık e, hep böyle bir pay bırakıyorum. Neyse çıkalım ve günü başlatalım. Ve hızlıca bitirelim mümkünse. Evet, güneşe aldanmış olabilirim bir tık. Ama şu kadarcık. Neyse eldivenlerimi takacağım ve hemen çıkalım, geç kalacağım yoksa. Ben geldim okuldan. Hızlı bir şekilde hemen üstümü giydim. E, spora çıkacağım. Tabii ki böyle çıkmayacağım yani, üstüme bir de bir süvet alacağım. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Hani böyle bir de ben motorla geldim. Ekstra üşüdüm yolda. Ekstra üşüdüm. Ee, neyse şimdi hemen hazırlanalım ve sonra çıkalım. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan ben geldim. Ay nasıl başım ağrıyor anlatamam. Spordan sonra eve geldim. Duş aldım. İşte saçlarımı kuruttum. Ojelerimi çıkardım. Gördüğünüz üzere. <laughs> Yenilerini süreceğim. Ve o kadar başım ağrıyor ki, ağrımaya başladı ki anlatamam. Böyle bir uyku hali var sürekli. Bir ağırlık, yorgunluk var. Neyse, e, size asıl <laughs> şeyden bahsedeceğim. Babam bugün e, işte bir kozmetik mağazasına ben sipariş vermiştim. Spora gittim. Dedim ki baba sen dedim onu alır mısın? O da tamam dedi. Neyse almış geldi. Dedi ki Nihal dedi sana dedi iki tane ruj aldım. Ne? <laughs> Baba dedim ne alaka? Hem de diyor beş liraya aldım. Ya şaka yapıyor zannettim önce. Dedim o beş lira ruja ne olur yani dedim. Nasıl öyle bir şey aldın? Ruj olduğuna emin misin falan.
Diyor ki önce on liraymış. Kasadaki kadın demiş ki işte online alışveriş aldığınızda bunlar on liraya geliyor. Daha sonra kasaya gitmiş beş liraya düşmüş. <laughs> Hani şaka olmalı herhalde dedim ama gerçekten öyle yani. Mağazanın kendi ürününün bir e, ruju. beş liralık <laughs> ruj deneyeceğiz şimdi. E, çok merak ediyorum gerçekten. Tek rengi varmış zaten. Dedim, baba dedim iki tane niye aynı renk aldın diyor. Tek renk kalmış diyor. Yani babam hani bana ruj almadı demem herhalde. Deneyeceğim. Bakalım, çok merak ettim ya. Ya beş lira, beş lira ne ya? Ya büyük ihtimal kullanmam da hani çünkü e, dokusu falan e, rujların önemli yani hani her ne kadar. Ya İlla böyle çok pahalı olmasına gerek yok ama ne bileyim. <laughs> Neyse bir deneyelim ya, dur. Şöyle önce bir elimde deneyeceğim. Rengine, aa rengi güzel. Bakın. Rengi güzelmiş. Tam benlik renk ama bak ben bu rengi seviyorum. Dur bakayım. Ayna falan da yok. Öyle süreceğim buradan. Şöyle. <laughs> Yani e, aynasız nasıl oldu bilmiyorum ama güzel. Beğendim rengini ya. Baksanıza. Dudakta duruşu şöyle. Tabii tam süremedim ama. Bir de makyajım da yok şu an. Ay şey böyle pamuk gibi. Böyle bakın pamuk gibi böyle. Soft. Şaka gibi. <laughs> Şaka gibi. Gerçekten güzelmiş yani. Smooth It yazıyor. Güzel. Bu kullan kullanırım ya sanki hani. Bu tonları ben çok seviyorum. Bu tonlarda rujlarım hep zaten. Ama şaşırdım. Neyse. Şimdi hemen ojelerimizi sürelim. Bayağıdır kırmızıdan gidiyoruz. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Birazcık böyle bir tonlamayı değiştirelim dedim.
Evet, ojeleri yaptık. Tam bir böyle yılbaşı ağacı oldu ama biraz da böyle takılalım. Evet arkadaşlar, burada videonun sonunu çekeceğim. Saatlerdir dizi izliyoruz annemlerle. Yani e, çok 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 uzun saatlerdir izliyoruz gerçekten ve bitirdik diziyi. E, Kasaba dizisi bitirdik. Gerçekten çok ama çok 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 güzeldi. E, aklınızda bulunsun. Dizi izlemek istiyorsanız ve ne izleyeceğinizi bilmiyorsanız gerçekten mükemmel bir diziydi. Bu arada fark ettiyseniz ojelerimi değiştirdim. Çünkü o gümüş renkli ojelerimi kız kardeşime gösterdiğimde tiksinerek baktı. Ve gerçekten <laughs> hiçbir şey söylemesine gerek kalmadı zaten o bakışını gördükten sonra. Değiştirdim ve eski açık renkli kırmızıya dönüş yaptım. Neyse, bugünlük bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda, yani yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.